İnanın üzüntümü tarif edemem, mahcubiyetimi, utancımı da tarif edemem. Çoluk çocuk ile, çocuklarımızla, gençlerimizle bir arada hani izlenmesi sakıncalı olan yayınlar vardır ya, AKP grup toplantıları işte böyle toplantı artık. İnsan dinlerken utanıyor. Kulaklarıma gelen seslerden, o kelimeleri duymaktan utanıyorum. Bir taraftan efendim Esma da <clears throat> bir muhalifti diye geçtiğimiz senelerde bu Mısır'da, Suriye, Sisi olayları zamanında bir yazı kaleme almıştım. Esma da bir muhalifti diye bir köşe yazısıydı. Esma'ya da dökülen o gözyaşlarının samimiyetine inanmamıştık. Çünkü ve inanmadığımız için de linç edilmiştik. Esma'ya dökülen gözyaşları samimi olsaydı aynı dönemlerde ülkemizde Ali İsmail'ler ve Berkin Elvanlar alanlarda yuhlatılmazdı. Mavi Marmara'yı da, Filistin'i de, İhvan'ı da, Hamas'ı da, Esad'ı da, Mursi'yi de sattı. Kardeşim dediği herkesi sattı ve şimdi kardeşim dedikleri dayanışma içinde olan diğer kişilere de buradan şunu ifade etmek istiyorum. Bunları yıllardır yapanlar yarın sizleri de satacaklar. Onun için ayağınızı denk alın. Her geçen gün her çeşit suçluyla iltisaklı olduğu ifşa edilen bir bakan kendi memurlarına nasıl davranıyor? Ben inanıyorum ki İçişleri Bakanlığı'na bağlı kurumlar içerisinde başta emniyet de polisler de olmak üzere bu bakandan yaka silkeleyen, illallah eden, bir gitse de kurtulsak diyenlerin olduğuna bütün kalbimle inanıyorum. Çünkü sadece devletin kurumlarında sorun haline gelmiş bir insan değil, toplumda aslında bir güvenlik ve bir sorun teşkil eden bir bakan ile karşı karşıyayız. Mesela Balta Limanı'nda Boğaz manzaralı polis evinde bir yıldan fazla kalan bir yakınını ifşa eden polis memurunu İçişleri Bakanı olan, polislerden mesul olan bir bakan önce bu polis memurunu gözaltına alıyor, bir hafta gözaltında tutuyor ve yeni son gelişen haberlere göre de bu polis memuru açığa alınıyor. Böyle bir bakandan illallah edilmez mi? Biliyoruz. Polisler de rahatsız, memurlar da rahatsız, ülke de rahatsız. Ve bu kişileri, bu suçlularla ilişkili olanları koruyanlardan da bu toplum, halkımız rahatsız. Ama ekranlara çıktıkları zaman tabut siyaseti, ekran şovları yapmakta çok başarılılar. İyi bir aktörler hepsi. Ama siz önce genelgelerini bile okumadığınızı, yönetmenlik bile okumadığınızı iftiharla ifade ettiğiniz bakanlığa samimiyetle o memurların yoksulluğuyla ilgilenin. Ben hasbelkader bir yerde kendim duydum, polis memuru aldığımız maaş kiraya, faturalara yetmiyor diyor. Halkın her kesimi böyle.
AK Parti MHP Cumhur Zulüm İttifakı'nın hangi sözüne inanacaksınız, güveneceksiniz diye kamuoyuna soruyorum.
Alacağım cevap sanırım hiçbir sözüne güvenemeyiz şeklinde olacak. Neden? Çünkü bu ittifakın yıllardır bir takım büyük iddiaları vardı. İşte fotoğrafları yansıdı. Sisi ile olan fotoğrafları dolayısıyla söylüyorum. Sisi'yi destekleyen muhalefettir. Muhalefete oy veren Sisi'yi desteklemiştir. Darbecidir, şudur budur laflarını edenler Sisi ile el sıkışı verdiler. Hangi görüntüye inanacağız diye soruyoruz. Fakat sadece Sisi meselesi değil ki. Her zaman çark ettiler. Bakın size fotoğrafları göstereyim. Birleşik Arap Emirlikleri emiri için ne dediler? 15 Temmuz'un mimarı dediler. Etmedikleri küfür, hakaret kalmadı. En sonunda gidip el sıkıştılar. İsrail hakkında demediklerini bırakmadılar. İsrail Cumhurbaşkanı'yla fotoğraflarını çektirdiler. Bakın ben zamanında da Gazze katliamı olduğunda İsrail'i sert bir şekilde eleştirmiştim. O zaman da Sayın Erdoğan one minute falan demişti ama biz onun ruhunu biliyoruz. Tek bir fiil işlememişti. İktisadi anlaşmalar en sonuna kadar devam etmişti. Kendi seçmeninin gazını almak için one minute'la yıllarca idare etti. Ondan sonra geldi Herzog'la el sıkıştı. Bu fotoğrafı İslami kamuoyu çok iyi görsün. AK Parti, MHP, Cumhur Zulüm İttifakı tarafından kandırıldıklarının fotoğrafıdır bu. Çok iyi görsünler. Ama başka fotoğraflar da var, bitmedi. Cemal Kaşıkçı cinayeti için demediğini bırakmayan bir cumhurbaşkanı vardı. Ne ağır laflar etti değil mi? Ardından görüntü burada işte. Muhammed Bin Selman'la el sıkışma görüntüsü. Nedir? Para için dosya gönderiliverdi. Korkunç bir cinayet diyen kimdi? AK Partili vekiller sizdiniz. Şu fotoğrafa niye bir şey demiyorsunuz? Niye susuyorsunuz? Bitmedi bakın işte en son tüm dünyanın konuştuğu fotoğraf. Sisi ile el sıkışıyor. Darbeci dediğiniz, tüm muhalefete hakaret ettiğiniz bu vesileyle Sisi ile el sıkışma fotoğrafına iyi bakın. Başınızı eğmeyin, iyi bakın. Evet, hiçbir şey diyemediğinizi çok iyi biliyorum. Ya bakın size bir şey söyleyeyim. Bir Anadolu atasözü vardır. Büyük lokma ye ama büyük söz söyleme. Sen kalkıp gerçekleri söyleyenlere bu bir sürü hakaret ettin. Mısır'daki ihvanın iktidarını ve sonrasında yaşananları yakından takip etmiş bir insanım ben. İktidarın yanlışları yüzünden orada halkın nasıl kırıldığını da çok iyi bilirim. Bakın bunu da çok iyi bilen insanımdır. En sonunda kendi yanlışıyla beraber Muhalefeti Sisi gibi göstererek bir sürü cinayete imza attı Sayın Erdoğan. Hangi sözüne güveneceğiz diye sormak isterim. Şimdi bakın bir de bir senaryo çıkmış piyasaya. İstiklal patlamasıyla ilgili, suikastçıyla ilgili bugün ne çıktı biliyor musunuz? Suikastçının üç kardeşi IŞİD saflarında çarpışırken ölmüş. Bir kardeşi de ÖSO komutanı. Ve böyle bir senaryo uydurmaya çalışıyorsunuz. Ya biz sizin hangi sözünüze inanacağız hakikaten? Yarın öbür gün bu konuda da çark edip ya affedersiniz işte ya ÖSO'nun IŞİD'in elemanıymış demeyeceğinizi nereden bilelim? Yahu siz daha dün değil mi Esad diyordunuz? Eşiyle beraber gidip böyle mutlu pozlar veriyordunuz. Ondan sonra Esad diyeni vatan haini ilan ediyordunuz ya. Olacak iş mi? Şimdi Sayın Bahçeli de konuşmasında Esad'a döndü. Sayın Erdoğan da döndü. Esed'den Esad'a dönüş Cumhur Zulüm İttifakı'nın marifeti oldu. Bakın bunlarla ilgili yine yasayla ilgili de bir iki şey söylemek isterim. Polis yasasıyla ilgili öncesinde de söyledim. Tarafından en vahim bir şekilde mobbinge uğrayan bir kesim polisler ve şu anda normal popülasyona göre 4 kat fazla intihar ediyorlar. Bakın bir polisin intihar mektubunda neler yazıyor. Diyor ki yaşadığım süreçte kullanılan ağır cümleleri daha fazla kaldıramayacağım ve yutamadığım için böyle bir karar aldım. Bu intihar kararıma sebep olan konuyu detaylarıyla ulaşması gereken kardeşlerime ulaştırdım. Onlar gerekli yerlere iletecektir ama YA ve M başkomisere hakkımı helal etmiyorum. Ahirette onlarla hesaplaşacağız diyor. Kandıra'da intihar etmişti bu polis.